Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı tarafından Konya Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü'ne Kıraç adında olay yeri inceleme aracı teslim edildi. Araçta bulunan laboratuvar sayesinde olay yerinde toplanan deliller taşınmadan dakikalar içinde incelenebilecek.
Son teknolojiyle sanki bir olay yeri inceleme aracı değil de olay yerinde bir laboratuvar e, gibi çalışan, e, ciddi anlamda içerisinde malzeme ve e, cihaz bulunan bir aracı e, bize gönderdiler. E, İnşallah Konya Emniyet Müdürlüğü bünyesinde bu aracı en verimli şekilde kullanmaya çalışacağız.
Teslim töreninde uygulamalı gösterim de yapıldı. Cinayet senaryosu üzerinden Kıraç'ın işlevleri anlatıldı. Cinayet mahallindeki delilleri toplayan olay yeri inceleme ekibi laboratuvarda inceleme yaparak katil zanlısını birkaç dakika içinde tespit etti. Kıraç bundan sonra Konya'daki asayiş olaylarında aktif olarak kullanılacak.